Böyle Atahan güzel bir reçete çıkarmış immersiyona.
Evet, izledim o videonu.
En çok bu şeyi beğendim şimdiye kadar denediklerim içinde.
İmersiyonda önce suyu sonra kahveyi koymak iyi zaten. Onu da işte Hoffman önermişti ilk.
Öyle mi?
Tabii. Ondan sonra
Bu da ben ilk kez denedim. Benim çok iyi bildiğim bir konu değil. Sonra der ki kahveni koy, ufaktan bir kaşık yardımıyla karıştır.
bir karıştır.
Sonra bayağı cupping prosedürü gibi yapıyor.
Evet.
O çok hoş. Yani ben şey olarak çok beğendim. Kahvemiz bir yanda demleniyor. Şöyle birbirimize daha yakın. Cana can, <laughs> kana kan. Evet. Baristatus Sohbetleri 3, 2, 1 kayıt. Denizhan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün Denizhan abi konuğumuz. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Beraber güzel bir program yapacağız. Hemen başlayalım ilk sorumuzda. Kimdir Denizhan Sarıhan?
Denizhan Sarıhan bir mimar. Yaş 55, onu söyleyeyim. Sağ olsun arkadaş bana iltifat etti.
Kırklar diye. Evet.
Yaş 55, mimar. Onun dışında çok söyleyecek bir şey yok. Yarı aslında nüfus kağıdında yazmamasına rağmen ömrünün daha uzun kısmı Adana'da, yarıya yakında İstanbul'da geçti.
Hı hı. Aslen Adanalısınız.
Değiliz. Aslında hiç Adana ile ilgimiz yok.
Değilsiniz.
Ama hasbelkader burada doğdum. İlk orta lise Adana, sonra üniversite İstanbul, iş hayatının bir kısmı 2001'e kadar İstanbul. Ondan sonra tekrar Adana 2019'a kadar, 2001-2019. Sonra tekrar İstanbul. Böyle İstanbul-Adana arası zikzak şeklinde.
Vay ne güzel. Ne güzel. Bu detayı ben de bilmiyordum. Güzel oldu. Peki profesyonel kariyer şu an nasıl devam ediyor?
Ben şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi'nin inşaat dairesinde çalışıyorum.
Hı hı.
2001'e kadar özel sektördeydim. Hatta mimarım.
Mimarsınız.
Son yaptığımız iş Haliç Kongre Merkezi'ydi. Onun projelerini hazırlamıştık.
Harika.
Ama o işte Türkiye'nin o günkü koşullarından sonra devlete geçtik. O gündür bugündür de uzun yıllar Çukurova Üniversitesi'nde çalıştım.
Hı.
Aynı şekilde. 2019'da buraya tayin oldum.
Harika.
Arkadaşlarımın şeyiyle.
İTÜ Maslak'tasınız şu an.
İTÜ Maslak'tayız, evet.
Hı hı.
Orada.
Orada da epey çok sayıda proje var aslında.
Var.
Üniversitede de renovasyon projeleri.
Hem kampüste var hem Taşkışla var.
Evet.
Biliyorsun Maçka var.
Hı hı.
Gümüşsuyu var. Tuzla var. Yani Ayazağa'daki kampüs dışında da yerler var.
Hı hı.
Oradaki bütün eski binaların yenilenmesi, yeni binalar.
O renovasyonlar da yine İTÜ'nün kendi projeleri mi oluyor?
Tabii tabii hepsi.
Vay harikaymış.
Yani inşaat dairesi bu projelerin hazırlandığı ya da hazırlatıldığı, ihalelerin yapıldığı ve yapı denetiminin yapıldığı birimde çalışıyorum.
Harika. Harika. Peki şimdi herkesin çok merak ettiği bir şey. Denizhan abi bu videoyu izleyen pek çok insan yakinen tanıyor. Ben sormuş olayım. Kahve ile yolunuz nasıl kesişti? Nasıl bu noktaya geldik?
Aslında evet, kahveyle yolumuz aslında yani yaş 55 olunca onu özellikle söylüyorum. Çünkü kahveyle yaş arasında değişik bir ilişki var.
Evet.
Yani kahve hep vardı hayatımda. Ben her zaman severdim ama bizim bildiğimiz kahve Türk kahvesiydi. Çünkü 2000'li yıllara kadar zincir kahveler şunlar bunlar Türkiye'de yoktu.
Hı hı.
Filtre kahve kültürü yoktu. Bizim bildiğimiz önce Türk kahvesi, işte 90'lı yıllarla beraber ya da 80'lerle beraber granül kahveler marketlerde bulunmaya başladı ama Türkiye'de onun dışında bir kahve kültürü yoktu zaten.
Hı hı. Hı hı.
Hani hasbelkader yurt dışına çıkma, yurt dışında yaşama imkanı bulabilmiş insanlar bir istisna ise bu konuda ya da yurt dışından akrabası getirmiştir falan filan. O bir istisna Türk insanı için. Yani Türk kahvesi ve granül kahve dışında bir kahve diye bir kültür, başka bir kahve kültürü yoktu ülkede.
Evet.
Biz de zincir kahveler 2000'li yıllar, 2003 sanıyorum ilk Starbucks.
Doğru. Doğru.
Biz artık 30'lu yaşların ortalarındaydık o tarihte. Yani bizim artık o kültürle tanışıklığımız daha zordu. Çünkü o yıllarda gençler daha çok işte buluşma yeri, mekanı olarak başlayıp o kahve kültürünü yavaş yavaş kendilerine işte sütlü kahveler ya da işte espresso, espresso diye bir şey bilinmiyordu yani.
Hı hı.
Türkiye'de bilinmiyordu.
Hı hı. Hı hı.
O zincir kahvelerle birlikte geldi. Ben çok haz etmedim. Granül kahveden de çok haz etmedim. Öbüründen de ama sonuçta ben de o yıllarda bir French press almıştım evime.
Hı hı. Hı hı.
Yani 2000'li yılın başlarında bir French press'le başlamış diyebiliriz.
Harika.
Kendi evde deneyimlemem. Ama o zaman içtiğimiz kahveler işte Starbucks kahveleri, sonra bu Tchibo, Mibo vesaire. Bunların da kahve niteliği ortada zaten.
Olmuş oluyor. Hemen bir diğer soru aslında bunu pekiştirecek noktada. Nasıl bu süreç bir tık öteye gelip 3.
Nitelikli kahveye geçti.
nitelikli algı oraya gelmeden şu an demlenen kahvemiz 4.20'yi görecek.
Hı hı, onu bir halledelim.
Gördüğü anda sevgili Atahan'ın reçetesiyle Baristatus'un son koleksiyonu Lalabor'u hazırlıyoruz.
Kabuğu kırıyoruz.
O da kabuğu 4.20'de kırmamızı istediği için Atahan tam 4.20'de kırdım. İnanmazsan gel bak. Evet. Zannederim 4.50'de de bunu switch'ini açacağız. Her sefer de reçeteyi de yanıma alıyorum ki unutmayayım.
Atlamayayım diye.
Aynen öyle. Hazır onu açarken bir yandan o süzülürken diğer yandan 3. nesil kahveyle nasıl bu kadar nitelikli kahvenin ötesine geçme diyorum ben artık sizin için onu.
Nasıl buluştuk? Estağfurullah.
Bu nasıl oldu?
Şöyle oldu. Zaten Türkiye'de nitelikli kahvenin başlangıcı sanıyorum, yanılmıyorsam 2013. Yani ilk Kronotrop, Petra gibi işletmelerle başlıyor. Ben de 2015'lerde falan ilk defa tatmaya başladım.
Hı hı.
O dönemde Adana'da yaşadığım için Adana'da pek yoktu.
Hı hı.
Ama şeye geldiğimiz zaman İstanbul'a falan. Ama o yıllarda içtiklerimden hiç haz etmedim. Bu bahsettiğim işletmelerde içmedim yalnız.
Anladım. Hı hı hı.
Aksine bunlardan biri beni ilk bu tarafa çekti.
Hı.
2019'a kadar içtiğim kahvelerin hiçbirinden nitelikli kahveci dükkanı diye olan kahvelerin hiçbiri hep kötü kahveler içtim.
Eyvah eyvah.
Son derece kötü, ekşi, tatsız, tutsuz, hiçbir orijinalliği olmayan kahveler. Yani bu muymuş diyerek aslında rafa kaldırmıştım.
Hı hı.
Ta ki 2019'da Maslak'taki Petra'da Onların amiral gemisi olan bir Etiyopya kahveleri var. Hunkute. 5-6 yıldır sanıyorum getiriyorlar.
Düzenli gelen bir kahve.
Eşimle gitmiştik hasbelkader oturduk bir kahve içtik. Bir kahve geldi. Chemex'te yapmışlar. Muhteşem. Çiçek çiçek bir Etiyopya işte.
Oh.
Tipik Etiyopya. Böyle o sitrik tatlar, çiçeksi, meyvemsi tatlar falan. Dedim bu olmalı.
Vay. Bu olmalı, evet. Bu içilir.
Aynen ve o zaman ilk ekipmanlarımı falan aldım. İşte yani French press haricindekileri aldım. Evde denemelere başladım. Zaten kısa bir süre sonra pandemi patladı.
Tam zamanı bu tarz bir iş için.
Tam zamanı eve kapandık.
Hı hı.
Evde oyalanacak bir şey lazım. Ben dağ bisikletim vardı. Onu kondisyon bisikletine çevirdim. Bir yandan da kahveye sardırdım.
Oo, çok güzel.
O dönemde de bu forumumuz yeni kurulmuş gibiydi. Kahve Kulübü forumu. Orada da bir etkileşim, bir iletişim. Orada da insanlar boşa düşüp kahveye yüklendiler. Evde zaman geçirmek için güzel bir araç. Bir de ben ne zaman bir şeye taksam kafayı onun dibine kadar giderim. Yani öyle kesin var.
Biraz nerd yaklaşımı var yani orada. Hı hı.
Yani daha önce başka yaptığım işlerde de oldu bu. Bu kahvede de oraya vardı ve ben kısa bir süre içerisinde yani 2019, 2020'nin başlarında bu işte en önemli parametrenin su olduğunu fark ettim. Ki o zaman için kimse sudan buradan bahsetmiyordu.
Harika.
Bir tek bizim bir deli çocuk var.
Evet.
Teoman.
Onu da buradan almış olalım Teoman'ı.
Teoman'ı anmış olalım. Zaten onu takip ediyordum Instagram'da. Ona böyle baktım o konuda ilgili. Ona sorularla başladım. Hatta sağ olsun.
Kahvecinin Galaksi Rehberi.
Evet.
Değil mi?
Yani baktım başka kimse bu konuda. Yani yabancı literatürlerde de fazla bir şey yok.
Hı hı.
İnternet yani kabaca. Biraz derine girince var. O dönemde de şeylerde de yoktu. Yurt dışındaki kavurucularda da böyle bir tavsiye yoktu.
Evet.
Ama ben suyun önemli bir faktör olduğunu çok hızlı anladım. Çünkü farklı sular alıyordum. Hepsinde farklı şeyler çıkıyordu ortaya sonuçlar aynı kahveyle.
Çok iyi.
Dedim ki bu işte bir iş var derken ufak ufak girdim su konusuna. Fakat o şeyde pandemi döneminde tedarikte sorun yaşadı bizim kahvecilerin çoğu.
Hı hı.
Gümrükten çekemediler falan.
Aynen.
Böyle bir de herhalde kavurumlarda da sıkıntılar yaşadılar.
Evet.
Çok yüklendi birdenbire insanlar kavuruculara. Orada da bir tutarlılık sorunu yaşadı bazıları. Ben o dönemde ya Herro ya Merro deyip yurt dışına yöneldim.
Hı hı.
İlk kez Coffee Collective'den almıştım, Danimarka'dan. Bir abonelik yaparak.
Hı hı.
Kahveler geldi, paketler güzel, kahveler güzel olunca bana bir cesaret geldi. Tekrar dedim. Bu sefer tamamen tesadüf, hissi kablel vuku. İki tane İsveç, bir tanesi aslında Norveç kökenli, diğeri İsveç'te. İki tane kavurucu kendimce şey yaptım ve ikisini de Türkiye'de bilen yok. Bir kahve aboneliği, yurt dışındaki bir kahve aboneliği aracılığıyla bir tanesinin, bir kahvesini bir arkadaş içmiş.
Hı hı.
Ona sordum. Onun dışında tanıyan da yok. Bunlardan bir tanesi Cafe Circular.
Hı hı.
Aslında Norveç'te ama pandemide o da kendini İsveç'e atmış.
İsveç'e atıyor. Hı hı.
Ailesi orada yaşadığı için. Makedon bir arkadaş. Ondan ilk defa kahve aldım.
Ondan sonra onunla yollarımız bir şekilde birlikte yürüdü diye o hikaye öyle başladı.
O hikaye de öyle başladı yani.
Ama nasıl oldu? Kahveler geldi, gümrüğe girdi. Girdiği anda bana bir mail geldi. Upuzun. Ivika'dan, Cafe Circular'ın işte tek adamı. İçinde bir kahveleri tek tek tanıtıyor. Bir tane daha şey bir kahve yollamış. Bununla kalibre ol önce diye tavsiyede bulunuyor.
Hmm.
Artı su parametreleri yollamış.
Oo süper. Tam aradığınız şey.
Bu bir tam aradığım şey. Yani bu bir tavsiyedir. Hani o diğerlerine olmaz değil ama bu bir tavsiyedir. Bunu yaparsan hani benim suyum bu diyor adam.
Süper.
Upuzun ama bu ilgi beni çok hakikaten ilginç geldi. Kimseden ne yurt içinden ne yurt dışından.
O ilk siparişiniz daha.
İlk daha yani adamın gönderdiği kahveler gümrüğe girdi ve takıldı sonra gümrükte.
Eyvah eyvah.
6 gün cebelleştim onları çıkartmak için. Ve 6 gün boyunca Ivica çırpındı. Oradan o ilgili kargo firmasına yazılar gönderdi, faturalar gönderdi benim sorun yaşadığımı söyleyince. Diğer kavurucu çekti kendini. Sanki ben ondan bir şey talep ediyormuşum gibi. Yani çıkmazsa geri isteyeceğim paramı falan.
Ha eyvah.
Hiç öyle bir derdim yok. Ama bu adam tam tersi. Böyle bir başlangıç oldu Ivica'yla. Derken ondan sonra devam ettik. Başka kavuruculardan da almaya. Hong Kong'dan Amerika'ya kadar, Fransa'dan İngiltere'ye kadar hemen hemen her yerden birçok kavurucudan kahve aldım. Ama Ivica ile hep devam ettim.
Hı hı.
Ve sonrasında bir grup olarak da sen de biliyorsun, bir grup arkadaş biz Ivica'dan almaya devam ettik ve 2,5 yıldır ben Ivica'dan her ay düzenli kahve alıyorum.
Evet. Harika.
Ha bunun bana kazandırdığı, yani Cafe Circular diyelim. Biraz reklam gibi oluyor ama.
Ne olsun.
Yani bu adamı sevmemin en önemli şeyi işine duyduğu saygı. Çok titiz bir adam. Tek başına çalışıyor. Her şeyle kendi ilgileniyor. Bu işe çok erken girmiş. Bilimsel bir tarafı var. Şeyde çalışırken Birleşmiş Milletler'de Üçüncü Dünya ülkelerindeki tarım konusunda Afrika'da çalışırken kahveyle tanışıyor.
Öyle bir hikayesi var.
Kenya kahvelerinin nasıl bir zincirle ta kendi memleketinin bir ucundaki kavurucuya gittiğini fark ediyor.
Wow.
Ya bu nasıl olur derken 2008'de bu işi şey yapıyor, 2010'da kavurmahanesini açıyor.
Harika.
Yani adamın öyle bir arka planı var. Ve o zamandan beri de sadece bir kavurucu değil, Kenya'da kahve üretimi yapıyor bir ortağıyla birlikte, oralı bir ortağıyla ve hani kahve, Kenya kahveleri bilirsiniz hep blend'tir.
Evet.
Birkaç varyete işte SL 24, 32, işte ondan sonra Batian, işte Ruiru 11 falan.
Eser 28'ler, 24'ler evet.
Bu adam kendi üretiminde her varyeti single origin kahveler yapıyor, tek varyeteli ve bunları da farklı işleme metodlarıyla falan. Böyle çok ciddi, deli gibi uğraşıyor bu işlerle. Ve çok zamanını alıyor. Zaman zaman konuştuğumuzda söylüyor. Hem zamanını hem nakdini alıyor tabii.
Çok tabii. Finansal açıdan da ciddi bir yatırım o.
Finansal açıdan da ama onun dışında birçok Panama'daki, şuradaki, buradaki çiftliklerle de şeyleri var. İşleme metotları konusunda işbirlikleri var.
Hı hı.
Enteresan bir adam yani. Böyle geri planda da kalmayı seviyor. Öyle öne çıkmayı da seven biri değil.
Bu adamla yolumuz devam ediyor. Çok şey öğrendim ondan kahve konusunda.
Hı hı.
Yani her sorumuzu, hiçbir sorumuzu havada bırakmadı. Uzun uzun. Zaten bir şey sor, sana destan yazıyor.
Destan yazıyor. <laughs> Ne güzel.
Yani hiç açık nokta bırakmamak adına.
Çok iyi.
Müthiş bir adam. Yani bilimsel bir tam nerd, tam nerd.
O da bir nerd. Aslında iki nerd birbirinizi bulmuşsunuz gibi olmuş.
O bizden beter.
<laughs> Evet.
Ondan sonra böyle de devam ediyor kahve kültürü. Tabii yani bu bir hobi benim için.
Hı hı.
Hani belki işte demin söyledim, o yaş grubu için bu biraz daha ihtiyaç.
Hı hı.
Kafein bazı meslek grupları için ciddi ihtiyaç, uykusuz kalan meslek grupları için, ama benim için öyle değil. Bu benim için bir hobi.
Hobi evet.
Su konusuna sardırdım o dönemde. Nereden onları bunları minerallerle uğraştım. Vaktim olmuyor. Tam o dönemde bu İngiliz kavurucu Colonna, Maxwell Colonna bir ürün çıkarttı.
Hı hı.
Türkiye'de sanıyorum ilk alan ben oldum. O Peak Water sürahisi.
Ha evet tamam.
Benden kısa bir süre sonra birkaç arkadaş denedi ve bir başka işte firma Yiğitler getirdiler onu.
Evet getirme başladım.
Yani ben onlardan önce edindim. İngiltere'den direkt aldım.
Evet. Vay be.
Derken bu yani böyle bir deli şeyi, sevdalı şeklinde kahve kültürü devam ediyor.
Harika vallahi. Çok güzel. Kahvenize soğumasın. Baristatus'tan La Labor.
Evet. Bu çok güzel bir kahve bu arada.
Öyle mi?
Sağ ol, sayende tadabiliyoruz böyle güzellikleri.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bu arada senin iş yapma biçimini çok beğeniyorum. Yani bu bir iş değil. Sen de bir hobini tatmin ediyorsun aslında burada.
Hı hı. Hı hı. Aynen.
Ama bir ucu biraz iş olmak zorunda.
Kesinlikle.
Ama çok takdir ediyorum. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Denizhan abi. Peki. Şimdi benim çok merak ettiğim şahsi bir sorum bu. Ona geçeyim. Bu kadar böyle kahve işi gitti gitti. Nerd olduğunuz zaten tartışmasız bir konu. Artık böyle yavaş yavaş emeklilik dönemine de geçersem kahveyle ilgili...
Hiç öyle bir niyetim yok. Çok net söyleyeyim. Bu soru bana geliyor yakın çevremden.
Evet.
Hani bu kadar kafayı kırmış biri
Ben çok bekliyorum bu arada, net söyleyeyim. Yani estağfurullah, sadece ben Denizhan abinin hep Maslak böyle o civarda çok güzel bir kafesi olacak. Biz de gideceğiz hafta sonları. Hatta niyeyse bisikletle de böyle çok birleştiriyorum onu.
var çünkü bisiklet tabii.
Bisiklet konusunu çok iyi bilmememe rağmen hep böyle bir gelecek hafızasında kafamda öyle bir şey var. Ya biz bu işlere girmezdik de sizin yüzünüzden oldu der gibi hafta sonları buluşma mekanı oluyormuş. Hatta kendi kahvenizi kavuruyormuşsunuz.
İşin açık
Ivica ile burada bir şube oluşturuyormuşsunuz falan gibi.
sanmıyorum.
Ben şu an zehirlemeye çalışıyorum <laughs> alttan alttan acaba bir şekilde olur mu diye.
Çok net söyleyeyim. Çünkü çok çok çevremden hani yani şimdi diyorum ya, benim yaş grubum bu kahveye aşina değil.
Hı hı.
Nitelikli kahveye. Ben sosyal medyada da paylaşıyorum. Instagram hesabımda falan günlük storylerde.
Evet o.
Şimdi diyorlar ki bu kafayı kırmış. Ne bu kahve bu kadar diyorlar. Herhalde diyorlar sen ileride böyle bir şeye geçeceksin.
Hı hı.
Hiç öyle bir niyetim yok. Bazı şeylerin hobi kalması lazım. Ben hayatımda hiç bir hobi diye edindiğim bir şeyi profesyonelliğe dönüştürmek istemedim.
Doğru.
Çünkü o benim için Hobi olmaktan, zevk olmaktan çıkacaktı. Aslında bu belki de tam tersi olsa diyorsunuz ama hobi olan şeyler ticarete döndüğü zaman olayın boyutu değişiyor.
Olayın boyutu bozulmaya başlıyor.
Sizin için hobi olmaktan çıkıyor, bir yüke dönüşüyor.
Aynen. Bir bakış açısı belki de. Mesela sevgili Okan'la yayında da hobini işine dönüştürmek noktasına deyince o da dedi ki mükemmel bir şey oldu. Düşünsene dedi, her gün sevdiğim şeyi yapıyorum.
Evet.
İşim yok benim. Sevdiğim bir şey için gidiyorum geliyorum. Buradan selam olsun ona. Ama ben zıttını düşünüyorum. O konuda hemfikirim. Ya hobim benim rahatlama alanım. Ben orada kendimi buluyorum, tazeleniyorum.
Aynen öyle.
Şimdi onu ticarete döktüğünüz zaman o ticari kaygılar beraberinde gelecek. O yük birlikte gelecek.
Yük gelecek. Yani aynen.
Yani ona da girmek çok cazip görünmüyor.
Yani biz o bir takım zorunluluklar, bir ticarethane işleteceksin, onun prosedürle uğraşacaksın ve talepleri karşılamak zorundasın. Şu anda hiç öyle bir derdim yok. Ben kahveyle birlikte edindiğim sosyal ağdan çok memnunum. Bu sayede bu yaş grubundan, sizin yaş grubundan bir sürü yeni arkadaş edindim. Bunu sağlayan bana kahve oldu. Yurt dışında insan, mesela bugün Ivica'dan kahvesini aldım. Guatemala'lı bir çiftçiyle kısacık bir Instagram sohbet ettik. Bana fotoğraflar yolladı çiftliklerinden.
Ne güzel. Ne güzel.
Yani bu ilişkiler ağını seviyorum. Çünkü ben sosyal bir insanım.
Evet. Evet, network daha cazip geliyor orada.
Yani bu network'ü, bu paylaşımları, her o paylaşımdan minik minik bende bir şeyler birikmesi benim en çok hoşuma giden taraf. Bu bir iş olursa bundan başka bir şeye dönüşür.
Evet, yok, çok farklı bir yere gider.
Öyle olsun da istemiyorum.
Bu konuda hemfikiriz.
Ama gene de büyük konuşmamak lazım. Yani hayat bu. Yapmam dediğiniz bazı şeyleri ben devlet memuru da olmam diyordum. Oldum. Bazen hayat sizi olmak istemediğiniz şeylere de götürüyor ama öyle bir düşüncem yok.
Aynen. Biraz iddiadan sınanmak gibi bir durum da olabiliyor bazen.
Aynen.
O yüzden anlaşıldı, mesaj alındı.
Evet.
Diğer soruya geçmeden Funk Coffee'nin böyle bir bardak seti sağ olsunlar.
Çok cici.
Onlar hediye ettiler, böyle gönderdiler. Onu bir göstereyim. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim.
Evet, ben de.
Yani Türkiye'de bu tarz bir şeyin üretilmiş olması, bu kadar dokusuyla, içiyle, dışıyla, rengiyle, detayıyla, evet harika.
Kahveyle de çok uyumlu.
Onun için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz Funk Coffee'ye. Böyle güzel bardakları gönderdikleri için.
Ellerine sağlık.
Eskişehir'e selam olsun. Son soruya geçeyim. Daha çok yurt dışından artık kahve içiyorsunuz ama yerelde tercih ettiğiniz veya kavrumundan memnun olduğunuz kavurucular ya da Petra'dan bahsettiniz.
Hemen hemen öyle. Şimdi söylersem saygısızlık olur çünkü çok takdir ettiğim insanlar var.
Hı hı.
Yani sonuçta tüketimimiz belli. Bir tercih yapmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Hepsinden birden alamıyoruz.
Doğru.
Yani aylık tüketimimiz 1-1,5 kilo maksimum.
Hı hı.
Hani eşimle ikimizin. Dolayısıyla 300'ünü oradan al. Yani yurt dışından getirince azıcık bir şey getirmenin de bir mantığı yok. Shipping'i, şusu busu saçma sapan bir hal alıyor.
Doğru. Hı hı.
Bir tercih yapıyorsunuz. Burada çok saygı duyduğum, işine yani bu sektörün eskilerinden olan örneğin Metin var. Coffee Department.
Cafe Department, evet.
Gidemesek de alamasak da mesela çok takdir ettiğim insanlardan biridir. Yani bu sektörde hemen hemen herkes çok büyük emek veriyor. Bir kere işin arka planında neler oldu, yani sadece tüketici gözüyle değil, orada nasıl bir şey dönüyor.
O nasıl bir döngü işte, sonuçta ithal bir ürünle çalışıyorsunuz. Onun bir sürü prosedürü var, uğraşıyorsunuz. Kavurumuydu, şusu busuydu bu. Evet, şimdi biraz popüler olunca bir sürü yer açılıyor her gün yeni bir kavurumhane ama bu işe eskiden beri emek vermiş, ayakta duran insanlara çok saygı duyuyorum.
Aynen, doğru.
O yüzden çok söylemek doğru gelmiyor bana. Ha, almak mecburiyetinde kalırsam Maslak'ta en yakınımda Petra var.
Evet.
Petra da piyasada genelde işte pahalıcı falan olarak tanımlanıyor ama bir çizgileri var.
Biliniyor.
Ben iş yapma şekillerini çok beğeniyorum. Onlar kahveden öte bir restoran, yeme içme, gastronomi üzerine de bir şeyleri var.
Hı hı. Evet, fine dining gibi böyle biraz daha.
Gayrettepe'deki yerlerini gördün mü bilmiyorum.
Evet. Evet.
Güzel bir yer orası.
Gayet güzel bir mekan.
Ya farklı bir açılımları var. Hoşuma gidiyor yaptıkları iş. Hani orada bir yemeğe gidiyorum bazen. Bir tane de kahve alıyorum. O kadar. Yani onun dışında yurt dışından almıyorum diyebilirim yani.
Çok fazla tedarik olmuyor.
Ama gezmeyi sevdiğim işte Nişantaşı tarafına gidersem orada da şey var. Petra var. İşte Coffee Department var. Onlara uğramayı, görürsem sohbet etmeyi seviyorum.
Evet, güzel. Yine işin network tarafı biraz daha ağır basıyor.
Aynen.
Peki. Denizhan abi çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten keyif verdin.
Harika.
Çok güzel bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Bu haftayı böyle tamamlıyoruz. Deniz abiye tekrardan çok teşekkür ederim. Beraber kapatalım mı programı?
Aha.
Şöyle.
Nasıl yapıyoruz? Şöyle mi?
Şöyle yapıyoruz. Evet.
Evet.
Baristatus Sohbetleri 3-2-1.